Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda 26 inç Techwood marka bir LCD televizyonumuz var. Fişimizi takalım. Dokunmatik olan power düğmemize dokunduğumuz zaman hiçbir tepki yok arkadaşlar. Televizyonumuz şu an için standby ışığımız yanmıyor. Ve dokunmatik panelindeki power düğmesine bastığımız zaman televizyonumuz tepki vermiyor. Şu an için televizyonumuz ölü durumda. Hemen televizyonumuzu açıp kontrol işlemlerimizi yapabiliriz. Besleme kartında bulunan 400 voltluk filtre kondansatörümüzün uçlarını ölçmemiz gerekiyor. Yaklaşık 310 voltluk bir voltaj görmemiz gerekiyor. Buradan DC voltaj kademesine aldım. Bu noktada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, bu noktaya baktığımız zaman 307 volt gibi bir voltaj görebiliyoruz. Bu demek oluyor ki bizim 220 volt girişimizden sonra köprü diyottan sağlıklı bir şekilde geçen voltaj bizim filtre kondansatörümüzde yaklaşık 310 volt DC voltajımız oluşuyor arkadaşlar. Enerjimizi kapattıktan sonra kondansatör uçlarımızı ölçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bazen burada kartımız arızalı olduğu için voltaj birikmesi olabiliyor. Ve siz buraya dokunduğunuz zaman çarpılma riskiniz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki voltajımız şu an için sıfırlanmış durumda. Besleme kartımızın hemen çıkış noktasında, hemen şu noktada ve şurada iki adet kondansatörümüzün değişimini yaptım. Görmüş olduğunuz 2700 mikrofarad 16 voltluk kondansatörümüzün tepe noktasından şiştiğini ve 1000 mikrofarad 16 voltluk kondansatörümüzün de tepeden şiştiğini görebiliyoruz. İkisini bu noktadan çıkarıp hemen değişimini yaptım. Buraya takmış olduğum kondansatör 4700 mikrofarad 35 voltluk bir kondansatör arkadaşlar. Bunu sadece deneme amaçlı buraya taktım ve bunu daha sonradan küçük boyutlu olarak buraya daha uygun bir kondansatör takacağım arkadaşlar. Besleme kartlarında arıza tespiti yaparken öncelikle şu yolu izliyorum arkadaşlar. Buradan 220 volt girişimiz var. Buradaki sigorta ve varistör görüyorsunuz.
Bu noktadan geçtikten sonra buradan EMI katından geçiyor. Burada köprü diyotumuz var. Ve köprü diyottan buradaki 400 voltluk kondansatöre geliyor. Bu noktada herhangi bir sıkıntı yoksa bizim buradaki kondansatörde 310 volt yaklaşık voltajın oluşması gerekiyor. Ben buradaki sigortanın ölçümünü yaptığım zaman buradaki sigortamızın ölçümünü yaptığım zaman sigorta ile ilgili herhangi bir sıkıntı olmadığını görebiliyorum. Hemen şu noktada köprü diyotum var arkadaşlar. Ayaklarına baktığım zaman bir kısa devre yok arkadaşlar. Hemen ben buradaki kondansatörün ucunu ölçtüğüm zaman 310 volt görürsem benim filtre kondansatörü, yani 400 voltluk bu kondansatöre kadar girişte herhangi bir sıkıntı olmadığımı görebiliriz. Buradan 310 voltu az önce ölçtüğümüzde gördük zaten. Burayla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Hemen benim bu noktada 2 adet SMPS trafosu görüyorsunuz. Buradaki çıkışların oluşabilmesi için buradaki SMPS trafosu kullanılıyor. Buradan 24 volt, 12 volt, 5 volt gibi voltajlar oluşuyor. Buradan da bizim standby trafosu var arkadaşlar ve burada da bir adet entegremiz var. Standby entegresi. Buradan yaklaşık benim 3.3 volt ve 5 voltluk 2 adet standby voltajımın oluşması gerekiyor. Buradan ölçtüğüm zaman 3.3 volt ve 5 volt olmadığı için arkadaşlar benim televizyonumda standby ışığı yanmıyor ve televizyonum kendini açamıyor. Standby trafosunun çıkışındaki bu noktadaki Schottky diyotum ya da buradaki benim standby entegremin ölçmem gerekiyor. Standby entegrem çalışıyorsa buradaki dirençleri ve diyotları ölçmem gerekiyor. Ve sizler buradaki besleme kartlarının ölçümünü yaparken bu noktalarda görüyorsunuz bizim diyotlarımız var arkadaşlar. Bu diyotları hızlıca kontrol etmeniz gerekiyor. Bunları biliyorsunuz, çizgili yere siyah probunu değdirdiğinizde tek yönde değer göstermesi gerekiyor. Diğer yönde değer göstermemesi gerekiyor. Ben hızlıca hemen çizgili yerlere siyah probumu değdiriyorum ve hepsinde istenilen diyot değerini görmem gerekiyor arkadaşlar. Bu hızlı arıza tespiti yaparken her zaman bu yöntemi izliyorum. Eğer televizyonumda standby ışığı yanıyorsa, 3.3 volt ve 5 voltum varsa o zaman SMPS trafosunun hemen çıkışına odaklanıyorum ve buradaki kondansatörlere ve başka malzemelere bakmam gerekiyor. Burada görmüş olduğumuz bizim feedback amaçlı kullanılan bu noktalarda optokuplörlerimiz var arkadaşlar. Bunlar da sıklıkla bozuluyor. Bunların ölçümünü yaparken hemen yine diyot kademesinde noktalı yer bizim LED'in olduğu nokta arkadaşlar. Burada normal diyot ölçer gibi LED diyotu ölçmeniz gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi istenilen voltajları görebiliyorum. Yani buradaki optokuplörlerin kısa devreye düşmemesi gerekiyor. Ama bunların sağlıklı ölçülebilmesi için buradaki optokuplörleri dışarıya alıp ölçmeniz gerekiyor eğer şüpheleniyorsanız. Bunlar feedback amaçlı kullanılan optokuplörler. Nedir bu? Çıkışından eğer 12 volt ya da 5 volt ya da 24 voltunuz çıkmazsa buradaki optokuplörler bunu buradaki entegreye bildiriyorlar. Hangi entegreye? Şurada hemen benim arka tarafında bulunan bu noktada benim fan entegresi var. 75-29 entegresi olması gerekiyor yanılmıyorsam. Buradaki optokuplörler bu noktaya benim istenilen voltajın çıkıp çıkmadığını buradaki PWM entegresine bildiriyorlar ve buradaki feedback'i alan buradaki PWM entegresi istenilen işlemleri yapmaya başlıyor ve buradaki bizim MOSFET'le beraber anahtarlama işlemi yaptırarak buradaki SMPS trafosu sayesinde çıkışlarda istenilen voltajların oluşmasını sağlıyor ve sürekli bu işlemi tekrarlıyor arkadaşlar. Buradaki işlemin sürekli olabilmesi için buradaki optokuplörlerin düzenli olarak çıkıştan feedback yani voltajların oluşabildiğini sürekli olarak PWM entegresine bildirmesi gerekiyor. Söylediğim gibi benim buradaki standby entegresi sorunsuz olarak çalışıyor olması gerekiyor ya da Schottky diyotla herhangi bir sıkıntı yoksa standby voltajı oluşuyorsa benim çıkış voltajlarımın da oluşması gerekiyor. Ama ilk anda gördüğünüz gibi televizyonumuz çalışmıyordu. Standby ışığımız yoktu arkadaşlar. Buradaki entegremizin hemen ölçümünü yapalım. Entegremizin GND ayağını bulmamız gerekiyor. Bakın mesela datasheet'ini hiç bilmeseniz bile arkadaşlar şu noktaya değdiriyorum. Bakın şuraya. Bir şaseye değdirdiğim zaman sırasıyla bakıyorum. Bakın buradaki üçüncü ayak benim GND ayağıymış. Şuradaki. Yani bazen datasheet okumanıza bile gerek kalmıyor arkadaşlar. Sırasıyla baktığınız zaman GND ayağını biliyorsunuz. Daha önceden bununla ilgili birçok video çekmiştim. Entegrelerin sağlamlık kontrollerini hızlıca nasıl yapabilirsiniz diye. Üçüncü ayak GND ayağı olarak bulduktan sonra buraya kırmızı probumu değdiriyorum. Diyot kademesinde sırasıyla tüm ayaklara bakıyorum arkadaşlar. Bakın ölçü aletimde 700'lü bir rakam gördüm. Burada herhangi bir değer görmedim arkadaşlar. Kısa devre olmadığı sürece burada açık devre gibi gözüküyor. Bunlar genelde NC ayağı dediğimiz bizim açık ayaklar. Yani burada herhangi bir bağlantı yok. Bakın arkaya baktığımız zaman şöyle yakınlaştırdığım zaman bakın burada herhangi bir lehim yok ve bir bağlantı yok arkadaşlar. Bunlar NC dediğimiz yani boş olan ayaklar. Bu nedenle burada herhangi bir değer görmemeniz gerekiyor. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Çok fazla soru geliyor. Bazen mesela diğer ayakta da kısa devre görüyoruz. Bu bozuk mudur diye soranlar var. Bazen GND ayağıyla diğer ayaklar birbiriyle bağlantılı olabiliyor. Bunları nasıl anlayabilirsiniz? Arka yüzeyine baktığınız zaman ayaklar birbiriyle bağlı mı diye bunları kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bazen de Buradaki bakır yolları takip etmeniz gerekiyor. Evet, sırasıyla ölçmeye devam edelim. Bakın ilk ayağında istenilen diyot değerini gördüm. İkinci ayak açık devreydi. Yani bağlantılı değildi. Üçüncü ayakta gördük. Evet, görüyorsunuz. Bu noktada kısa devre görüyorum. Buraya bakalım. Diyot değeri gördüm. İstenilen diyot değerini gördüm. İstenilen diyot değerini gördüm. Şu ayakla arasında kısa devre olduğunu görebiliyorum. Bakalım. Üçüncü ve 8. ayağının kısa devre olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Buradaki entegremizin datasheet'ine baktığım zaman GND olan ayak 8. ayakmış arkadaşlar. Ama burada 3. ayak kısa devre olduğu için bunu da GND olarak tespit etmiş olduk. Fark etmiyor. Buradaki ayak GND ve buradaki 3. ayağın kısa devre olmasının sebebi buradaki direnç arkadaşlar. Buradaki bazen kısa devreden dolayı entegreniz kısa devre olarak zannedebilirsiniz. Az önce de söylemiştim. Bunu arka taraftan detaylı olarak bakmanız gerekiyor. Buradaki bizim GND ayağı dirence, direncin diğer ayağı da 3. ayağa geliyor arkadaşlar. Buradaki bizim direncimiz de küçük omajlı. Bakın 7 dediğim gibi burada 7 omajı olduğu için, 7 ohmluk bir direnç olduğu için bu nedenle de kısa devre olarak gözüküyor. Entegremizle ilgili herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sadece datasheet'ine baktığımız zaman 8. ayak GND ayağıymış. Şimdi artık buradaki Schottky diyotu kontrol edelim. Standby entegremizin ölçümlerini yaptık. Herhangi bir sıkıntı olmadığını gördük. Hemen buradan standby entegremizin çıkışındaki Schottky diyotumuzun kontrolünü yapalım. Evet, gördüğümüz gibi 0. Ölçü aletine baktığımız zaman 0 değerini görüyoruz. Ve her iki yönde de Schottky diyotumuz kısa devre gösteriyor arkadaşlar. Evet, buradan istenilen voltaj oluşsa dahi buradaki çıkışındaki Schottky diyot kısa devreye düştüğü için istenilen standby voltajı oluşmuyor. Standby voltajı olmadığı için de anakartımız istenilen standby voltajını almıyor. Ve buradan da start veremediği için de besleme voltajları oluşmuyor ve çıkışından da istenilen besleme voltajları olmuyor. Bu nedenle de televizyonumuzda standby ışığımız yok ve televizyonumuz çalışmıyor arkadaşlar. Buradaki Schottky diyotu değiştirdikten sonra muhtemelen bizim istenilen standby voltajlarımız oluşacak. Ve bu standby voltajlarından dolayı da anakartımız start alacak. Start alınca da besleme kartına voltajlarını oluştur emrini gönderecek ve buradan da istenilen 24 volt oluşup invertör hattına gönderilecek ve diğer voltajlarımız da anakart için gönderilecek arkadaşlar.
Ve buradaki standby voltajımızdan dolayı da anakartımız çalışmıyor ve televizyonumuz çalışmıyor. Hemen bu noktadaki Schottky diyotumuzu değişimini yapıp televizyonumuzu kontrol edebiliriz. LCD televizyonumuzdaki besleme kartının montajını yaptık. Şu an için enerjimizi verdik. Arka aydınlatmamız geldi. Evet, ekran görüntümüz geldi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi video yok sinyalimiz geldi. İlk anda standby ışığımız yoktu ve bu noktadan da ekran görüntümüz yoktu. Evet, arka aydınlatmamız da yoktu. Şu an için arka aydınlatmamız da mevcut. Evet, televizyonumuz çalıştı. Çıkışındaki kondansörün değişimini de yaptım. Evet, televizyonumuzu toparlayabiliriz. LCD televizyonumuz şu an için çalışmaya başladı ama ekran görüntüsünü incelediğimiz zaman panel görüntüsünde bir sıkıntı olduğunu görebiliyoruz. Arızalı olarak beklediğinden dolayı muhtemelen nem aldı ya da rutubet yaptı arkadaşlar. Isındığı zaman muhtemelen buradaki bu arka aydınlatma düzelebilir. Bir müddet bekleyelim. LCD televizyonumuzu şu an için toparladık. LCD televizyonumuzu şu an için toparladık. Dokunmatik düğmemizden şu an için power düğmemize basalım. Şu an için power düğmemize bastığımızda açılma sesi de geliyor. Buradaki standby led ışığı ile ilgili herhangi bir sıkıntı olduğunu görebiliyoruz. Şu an için de gelmedi arkadaşlar. Buna tekrar bakabiliriz. Evet. Az önce de sizlere söylediğim gibi ekranla ilgili bir sorun olduğunu görebiliyoruz. Muhtemelen nem ve rutubetten dolayı şu an için panelle ilgili bir sıkıntı var. Bir müddet bekleyelim. Isındıktan sonra buradaki görüntü düzelebilir arkadaşlar. LCD televizyonumuz bir müddet çalıştıktan sonra ekrandaki görüntü gitti arkadaşlar. Söylediğim gibi biraz ısındıktan sonra görüyorsunuz ekranımız maviye döndü. Şu an için köşelerde biraz daha yeşil renk var. Bu söylediğim gibi nem ya da rutubetten olabilir arkadaşlar. Sürekli çalıştıktan sonra muhtemelen buradaki görüntü kaybolup maviye dönecek arkadaşlar. Evet, şu an için televizyonumuz çalışmaya başladı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.